B, C, D birbirinden farklı asal sayılardır demiş ve toplamını yüz on dört bulmuş. Bu sayıların en küçüğüyle en büyüğünün toplamı en fazla demiş. Arkadaşlar beş tane asalın toplamının çift bir sayı olabilmesi için asalları hatırlıyorum. iki, üç, beş, yedi diye devam ediyordu ve iki dışındaki bütün asallar tekti. iki çift bir asaldı. Asallarda iki dışındaki olan üç, beş, yedi gibi asalları çift adette toplarsam ne olacaktır? Sonucum çift olacaktır. Ama tek adette toplarsam sonucum tek bir sayı olacaktır. beş adette tek adette deyip toplamı çift geliyorsa bu sayılardan herhangi biri, örneğin A iki olsun. B artı C artı D artı E'miz yüz on iki olacaktır o zaman. En küçüğümüz iki, en büyüğünü bulabilmek için diğer kalan asallarıma ikiye üç, beş ve yedi veririm. Ne gelecektir elime? Buranın toplamından on beş, E asalım o zaman yüz on iki eksi on beşten doksan yedi gelecektir. Evet, doğrudur. doksan yedi asaldır ve şu anki işleme göre en büyük asalım da doksan yedi gelecektir. En küçüğüm iki, en büyüğüm E de doksan yedi gelir. Toplamları doksan dokuz.